Ya eyyühellezine amenu ku enfusakum ve ehlikum naran ve kuduhan nasu vel hicare aleyha melaiketun gilazun şidad la ya'sunallaha ma emarahum ve yef'alune ma yu'marun. Sadakallahul azim ilel ahiril ayet. Aziz müminler, bugünkü hutbemizde ailenin önemi üzerinde durmaya çalışacağız. Rabbimizden yardım niyaz ediyoruz. Göğsümüze genişlik vermesini, dilimize, dilimizi anlaşılır kılmasını, bizi doğrulara isabet ettirmesini kendisinden diliyoruz. Aziz müminler, şüphesiz ki ümmetin en temel değerleri cemaatlerdir, topluluklardır. Cemaatlerin yine en temel değerleri ise ailelerdir. Tıpkı ailelerin en temel öğelerinin, değerlerinin şahsiyetler olduğu gibi. Elbette ki sağlıklı bir ümmete varabilmek için sağlıklı cemaatlerin, sağlıklı ailelerin, dolayısıyla sağlıklı şahsiyetlerin olması zorunludur. Bu noktada okuduğumuz ayet-i kerimede Rabbimiz bizlere bir sorumluluk yüklüyor. Daha doğrusu sorumluluğumuzu hatırlatıyor. Bildiğiniz gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyetihi diye buyuruyordu bir hadis-i şeriflerinde. Hepiniz çobansınız deyim yerindeyse ve hepiniz maiyetinizin altındakilerinden mesulsunuz. Bu nedenle elbette ki aile reisi olan ve aileden sorumlu olan hanımefendiler kendi çocuklarından mesuldurlar. Bundan dolayı hesap da vereceklerdir. Bu sebeple sorumluluğunu üstlendiğimiz ailenin hukukuna riayet etmek biz ebeveynler için zorunludur. Şüphesiz ki ailelerin iyi bir aile olabilmesi, sorumluluğunu müdrik, vasıflı, ümmete, cemaate, topluma faydalı bir aile olabilmesi için olmazsa olmaz şart ebeveynlerin, anne babaların iyi olmalarıdır. Onlar bilgide, ahlakta, amelde ve niyette eğer iyi olmazlarsa o ailenin ürünü olan çocukların iyi olmasını beklemekte takdir edeceğiniz gibi makul bir şey değildir. Bundan dolayı her şeyden önce aileden sorumlu anne ve babaların bu sorumluluklarını layıkıyla yerine getirebilmek için başta ulaşmaları gereken bilgiyi halletmeleri gerektiği gibi bu bilginin gereği olan bir pratiğe ve salih bir niyete de sahip olmaları yine gereklidir, zorunludur. Şüphesiz okuduğumuz ayet-i kerimede ahirete dönük kişilerin gideceği yere dönük büyük bir tehdit vardı. İnsan için cennetten ve cehennemden başka bir gidiş yer, bir orta yeri yoktur. Biz gözümüz gibi sakındırdığımız çocukları eğer yeterince elbiseleri yok diye üzülüyorsak, yeterince çeşit çeşit yiyecekler yemiyor diye üzülüyorsak, ama onları yakıtı olan, yakıtı taşlarla insanlar olan cehennemlere sevk ediyorsak ya da onların cehennemle, cehenneme doğru gidişine hiç müdahale etmiyorsak, bu elbette ki akıllı bir insanın tavrı değildir. Bu ahirete şüphe edenlerin tavrıdır. Bu nedenle müminler olarak kendi çocuklarımızın yakıtı insanlarla taşlar olan bir akibetten korunabilmeleri için onlara yardımcı olmamız lazım. Fıtri olarak hepimiz çocuklarımıza düşkünüz. Fakat şeytanın yönlendirmesiyle bizim bilgi eksikliğimizden dolayı işi kolaylaşan şeytanın bizi aldatmasıyla biz çocuklarımıza olan bu ilgimizi yanlış yerlerde gösteriyoruz. Örneğin gecemizi gündüzümüze katarak onları doyurmaya çalışıyoruz, giydirmeye çalışıyoruz. Geleceğe dönük işte ciddi bir mirasla onları bırakmaya çalışıyoruz ardımızda. Halbuki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kişi çocuklarına güzel terbiyeden daha büyük bir miras, daha güzel bir miras bırakamaz diye buyuruyor. Elbette ki çocuklarımızın perişan olmaması için onları, onların başını koyabilecekleri bazı evlerle, belki bazı imkanlarla bırakmak güzel bir olaydır. Bunda bir sıkıntı yok. Ama neyi daha öne aldığımız konusu önemlidir. Bu noktada şunu düşünmemiz lazım. Biz gerçekte acaba çocuklarımızın terbiyesinde birinci derecede sorumluluk üstlenen annelere ne kadar ihtimam gösteriyoruz? Ne oranda hanımların çocuklarını sağlıklı bir şekilde eğitebilmeleri için, yönlendirebilmeleri için, onlar için uyulacak idoller olabilmeleri için ne oranda onlara imkanlar sunuyoruz? Ne oranda bu bilince sahibiz? Yoksa bu noktada erkekler olarak, babalar olarak hanımların bir şey bilmemesini, dünyadan haberdar olmamalarını, kendimiz için gözleri açılmasın, bize laf yetiştirmesinler, bizim konuştuklarımız şeylere itiraz etmesinler diye bir ganimet olarak mı kabul ediyoruz? Bugün kendi çocuklarından şikayet etmeyen ailelerin sayısı azdır. Ama diğer yandan bunun neden kaynaklandığını tespit eden de o oranda azdır. Eğer gerçekte çocukların erkek ve kız herkesin terbiye edicisi hanımlardır. Eğer hanımlar Rabbimizin elçisinin gösterdiği gibi ciddi anlamda bir bilgiye sahip olamazlarsa, ciddi anlamda bir bilgiye sahip olmaları için onlara elimizden gelen desteği vermez, işi kolaylaştırmaz, meseleyi fark etmezsek, çocuklarımıza nasıl bir perspektif çizeceklerini tahmin etmiyor muyuz?
Dünyadan haberdar olmayan, iyi bir bilgiye sahip olmayan, iyi bir şekilde insanlarla iletişim kuramayan, kendisine güvenemeyen bir annenin nesini bizim erkek ve kız çocuklarımız örnek alacaklardır. Bu nedenle bu noktada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kendi zamanında pratikte uyguladığı gibi hanımların, annelerin yani daha iyi bir noktaya gelebilmelerinin bizim de sorumluluğumuz olduğunu babalar olarak unutmamalıyız. Onlara işleri kolaylaştırmalıyız ki daha yoğun bir şekilde bilgilensinler, daha yoğun bir şekilde değer merkezli bir yaşamı, yaşam tarzı haline getirebilsinler. Onların dünyaları daracık odalara, daracık mutfaklara tıkılı olmasın. Aziz müminler, bu noktada ifade ettiğimiz gibi anne ve babanın örnek şahsiyetler olmaları durumunda, bilinçli insanlar olmaları durumunda elbette ki çocuklarının da iyi olmaları beklenir. Fakat bu vasıflara sahip olmak elbette ki yetmez. Nice insan vardır ki ailesini kendinden saydığı için orasını bir imtihan yeri olarak görmüyor. Dışarıda alabildiğince nezaketliyken, dışarıda alabildiğince güler yüzlüyken, dışarıda alabildiğince kendince programlıyken eve geldiğinde kaba, enerjisi bitmiş, yorgun, somurtkan, çocuklarına vereceği, eşine vereceği bir dakikası olmayan bir insana dönüşebiliyor. Sanki bütün sorumluluğunu yerine getirmiş, zaten ailesine dönük bir sorumluluğu yokmuş gibi. Elbette ki böyle bir babanın eve vereceği pozitif bir enerji yoktur. Belki böyle bir babanın eve gelmesinden artık çocuklar hoşlanmaz olurlar.
Bu noktada ailemize dönükte aynı şey elbette ki anneler için de geçerlidir. Hani annelerde bu durum daha az olduğu için özellikle babalara vurgu yapma ihtiyacını duyuyoruz. Aynı şey anne yaptığında o örneğin aktif bir hanımsa, sosyal, siyasal ya da ekonomik bazı faaliyetlerin içindeyse aynı şeyi o yapıyorsa hele onun yapması erkekten de daha olumsuz tesirler bırakacaktır. Zira biraz önce de ifade ettiğimiz gibi anne terbiyede babadan önce gelir. Bu noktada ailemize dönük sorumluluğumuzun olduğunu unutamayız. Bunun için onlara zaman ayırmak durumundayız. İşimiz nasıl önemliyse, doğal olarak topluma karşı sorumluluklu, sorumluluklarımız nasıl önemliyse, Kur'an halkaları oluşturmamız nasıl önemliyse, tebliğ faaliyetlerinde bulunmamız nasıl önemliyse, ailemize zaman ayırmamız da onlar gibi önemlidir. Bu nedenle muhakkak haftanın en azından gündüzleyin işte olma durumumuz varsa bir gününü, iki gününü muhakkak ailemize ayırmak durumundayız. Ben şartların zor olması durumunda asgari olarak verilecek zamanı söylüyorum. Bunun yanında ailemize verdiğimiz zamanı nitelikli kılmak durumundayız. Ailemize zaman verdik ama ailemizle beraber olduğumuzda bunu tüketilecek bir zaman olarak gördük. Bunu bir angarya olarak gördük. Bunu angarya olarak gördüğümüzü de o zamanı uykuyla geçirerek, fayda vermeyen televizyon programlarını izleyerek, telefonlara dalıp boğularak, internet, internetin üstünde saatlerce kalarak harcıyorsak, biz iki gün değil yedi gününü de versek ailemize dönük sorumluluğumuzu yerine getirme, getirmiş sayılmayız. Nitelikli bir zaman olarak onu kullanmak durumundayız. Çocuklarımız, eşlerimiz bizim bizden ihtiyaç duydukları şeyleri o zaman diliminde gidermelidirler. İstedikleri şeylere iyilik anlamında ulaşabilmelidirler. Bunun için de bu zamanı karşılıklı muhabbet, karşılıklı birbirimizi anlayacak tarzda, iki tarafın da mutlu olacağı tarzda geziler, karşılıklı Birbirimize derdimizi anlatacak şekilde iletişimler, sohbetler yapmak suretiyle hakeza beraberce asgari olarak haftanın bir gününde, iki gününde beraberce Kur'an okumak ya da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ki bildiğimiz gibi o Kur'an'ın pratiğini temsil eder, siyerini okumak, konuşmak, hakeza çocuklarımızla beraber namaz kılmak, çocuklarımızla beraber onlara, onlara akrabalara dönük, topluma dönük sorumluluklarını hatırlatmak üzere nenelere, eğer yanlarımızda değilse, yakınlarımızda değilse, nenelere, dedelere, halalara, teyzelere ziyaretlerde bulunmak, çocuk esirgeme kurumu gibi, yetimler gibi, Suriyeli muhacirler gibi kesimlere beraberce gidip onlara yaptığımız yardım faaliyetini beraberce yaparak onların sosyal dayanışma alışkanlıklarını kazanmalarını sağlamak ve benzeri pratiklerle geçirmek durumundayız. Unutmayalım ki çocuklarımıza okuma sevgisini bizler vermeliyiz rehberler olarak. Kitap sevgisini eğer biz kitap okumaz, eğer biz kitap almaz, eğer, eğer biz kitabı, bilgiyi önemsemezsek çocuklarımızın bizi aşarak bunları önemsemelerini beklemek çok zordur. İş şansa kalır. Bizim ötemizdeki nedenlerle, belki faktörlerle böyle bir alışkanlığı kazanabilirler. Küçük bir ihtimal. Ama biz sorumluluğumuzu yerine getirmiş olmayız. Bizler okumak durumundayız ki, bizlerin kütüphanesi olmalı ki, bizler kütüphanelerde bulunmayı sevmeliyiz ki çocuklarımız sevsin. Bizler namazı sevmeliyiz ki, özen göstermeliyiz ki çocuklarımız sevsin. Bizler birbirimizle, anneyle, çocuklarla, telefonda, başkalarıyla konuşurken nazik olmalıyız ki, edepli olmalıyız ki onlar da bizden, pratikten bunları öğrensinler. Aziz müminler, bu noktada emin olun ki yapacağımız en güzel yatırım ailemize yaptığımız yatırımdır. Biraz önce söyledik. Sadece ailemizin bizim üstümüze sorumlu hakkı yoktur.
Akrabalarımızın da hakkı var. Toplumun da hakkı var. Hatta ve hatta kirlenen toprağın, suyun da hakkı var. Çünkü bizler Rabbimiz tarafından yeryüzünde halifelik yapmak üzere, yani ıslah etmek, mümkün olduğu kadar yeryüzünü küçük bir cennete, gücümüzün yettiği kadar paylaşımın olduğu, refahın olduğu, sanatın olduğu, estetiğin olduğu, adaletin olduğu, bilgeliğin yaygın olduğu bir şeye dönüştürmek zorundayız. Elbette imkanlarımız ölçüsünce mesul tutulacağız. İmkanlarımızı biz yapabildiğimiz kadar kullandıktan sonra Rabbimiz Gaffar ismiyle, Afu ismiyle bize muamele edecektir. Bize Vedud ismiyle yaklaşacaktır. Aziz müminler, bu nedenle muhakkak şunun farkında olmalıyız ve bunu atlamamalıyız. Evet dedik ya, kirlenen toprağın bile sorumluluğu var bizim üzerimizde. Nasıl ki öldürülen Suriyeli çocuklar, ekmek bulamadığı için açlıktan ölen Halepli çocukların sorumluluğu boynumuzda olmasın. Ya da tinere bulaşan zavallı insanlarımızın sorumluluğu üstümüzde olmasın. Ama onların sorumluluğundan çok daha önce ailemizin sorumluluğu gelir. Onların sorumluluğu çok daha hem akrabalık anlamında hem beraber yaşamamız anlamında ailemizin bizim üstümüze sorumluluğu, ailemize dönük sorumluluğumuz vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin düzenli bir şekilde annelerimize zaman ayırıp onları ziyaret ettiğini, onlarla sağlıklı bir iletişim kurmak için uğraştığını, hatta çeşitli vesilelerle hem eğitimlerine katkı hem normal ihtiyaçları gidermek için zaman ayırdığını, onlara onlarla beraber özgün müzik sayılacak şeyleri dinlediğini, onlara folklorik bazı gösterileri izlettirdiğini, onlarla bazı konularda diyelim ki dışarıda kimsenin olmadığı yerde hatta koşu yarışları gibi yarışlara girdiğini, hediyeler verdiğini, asla ve asla hiçbir zaman hiçbir annemize elini kaldırmadığını, asla ve asla hiç kimseye küfretmediğini, hakaret etmediğini hatırlamamız lazım. Rabbimizin istediği insan tipinin en mükemmel, en üst modeli Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir.
Aziz müminler, bu nedenle bizler ailemizle beraber küçük deyim yerindeyse İslam'ın hakim olduğu, İslam'ın bilgeliğinin, nezaketinin, planlılığın, çabanın, gayretin olduğu bir ortam oluşturmak durumundayız. Böyle bir gelenek oluşturmak durumundayız. Birbirimize olan muhabbetimizi, sevgimizi cahili toplumun olumsuz boyutlarından mümkün olduğu kadar etkilenmeden, fakat bu toplumun içimize koyduğu, gündemimize getirdiği şeyleri de mümkün olduğu kadar İslami form içinde bir çözüm bulmaya çalışarak bir model oluşturmaya çalışmalıyız. Çocuklarımızın, çocuklarımızın bize lütfedilişi sırasında İslam'ın bize öğrettiği terbiyeyi hatırlamalıyız. Biliyorsunuz bir çocuğumuz olduğunda akika kurbanı kesmemiz isteniliyor bizden. Niçin? Şükür için. İslam'ın anlayışı budur. Allah sağlam bir çocuk lütfetmiş. Siz teşekkür ediyorsunuz Allah'a. Allah'ın zaten ihtiyacı yok. E teşekkürü kime yapıyorsunuz? Teşbihte hata olmaz. Allah'ın iyaline, Allah'ın halkına, yani Allah'ın mahluklarına. Allah'a bir şey yapamazsınız. İnsanlara güler yüz göstererek, doyurarak, onlara hizmet ederek siz Allah'ı memnun edersiniz. Bunun gibi çocuklarımızın doğum gününü şükür günlerine çevirelim. O günlerde basit anlamda bir çocuğumuzu da sevindirmek adına yemek yedirmişiz. Bunda bir sorun yok. Yani meseleleri içinde yaşadığımız toplum içinde fıkh aklederek çocuklarımızın diğer insanlardan çok olumsuz yönde etkilenmelerine de izin vermemek durumundayız. Ama ondan öte daha fazla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Musa aleyhisselamın kurtuluşuna dönük şükrünü ifade ederken oruç tutuşu gibi, akikayı verişi gibi kendi çocuğunun oluşunda bizler de buna dönüştürmeliyiz. Eşlerimizle, eşlerimizle diyelim ki evlenme günlerimiz var. Buna dönük eşlerimizin bir talebi ya da toplumsal bir baskı var. Tutun o gün eşlerinizle evlenmenizin mutluluğunu bir kurban keserek, fakirlere beraberce dağıtarak, çocuk esirgeme kurumuna vererek şükrünüzü ifade edin beraberce. İslami bir forma çevirin. Hem birbirinize değer verdiğinizi Ortaya koyun. Ama aynı zamanda bu Müslüman olduğunuzu, bunun daha çok topluma dönük bir iyilik olarak, bir şükür olarak hayata yansıması gerektiğini de unutmayın. Elbette ki yapılacak şeyler bunlarla sınırlı değildir. Bu noktada çocuklarımıza sadece işte Kur'an'ı öğretmek adına sanki biz onların gardiyanıymışız, onlar da bizim mahkumlarımızmış gibi bir ilişki tarzına dönüştürmemeliyiz. Tersine de izin vermemeliyiz. Onlar bizim efendilerimiz, biz onların köleleriyiz. Çocuklarımızın her istediğini karşılamakla mükellefiz. Hayır, bu da yanlış. Kendisine böyle davranılan bir çocuğun toplum içindeki durumu felaket olur. Siz, biz böyle davranarak ancak çocuklarımızı öldürmüş oluruz. Hayır onlar, hayır onlar değerli olduklarını ama aynı zamanda sorumlu olduklarını da fark etmeliler. Bu rehberliği yapacak olanlar da bizleriz. Aziz müminler, elbette ki aileye önem verirken ihtiyaç duyduğumuz rehberlik en güzel şekliyle Rabbimizin kitabı vasıtasıyla ve Rabbimizin elçisi vasıtasıyla bize yapılmıştır. Yeter ki biz bu konuda çaba göstermeye hazır olalım. Yeter ki biz alışkanlıklarımızı sürdürürüz. Ben evde oturamam, çocuklara bakamam, çocuklarla ders yapamam, çocuklarla namaz kılamam, dertlerini çekemem, hanımların dırdını haşa onlardan çekemem psikolojisine girmeyelim. Eğer biz onların dırdırını çekemez dersek, haşa onlardan, tekrar diyorum, onlar da kaba, saba, varlığı yokluğu belli olmayan, kendisinden başkasını düşünmeyen, varsa yoksa araba, varsa yoksa futbol, varsa yoksa kahvede çay içmek, onun ötesinde sorumsuz bir kişi olarak bizi kodlarlar. Ve çok haksız da olmazlar. Öyleyse eşler olarak nezakette vesairede birbirimizle hayır yarışına girelim. Birbirimize çamur atma, birbirimizi eleştirme, birbirimizin paçasından tutup geri bırakma, birbirimize zorluklar çıkarma durumuna girmeyelim. Elbette bunun içinde, bunun içinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz gibi dengeli bir tutumun içine girmek, başta Rabbimize, sonra ailemize, akrabalarımıza, toplumumuza ve insanlık alemine dönük sorumluluklarımızı güzel bir şekilde yerine getirmek gerekir. İnşallah bunu başaranlardan oluruz. İnşallah Rabbimizin lütfüyle toplumumuza, cemaatin, topluluğun, ümmetin güzel, Bir nüvesini bizler hediye ederiz. Böylelikle bu sağlam taşlarla toplumun tümü inşallah sağlam bir zemine oturur. İnşallah hayrını da gittikçe büyütür. Rabbimiz bunu gerçekleştirmeyi nasip buyursun hepimize. Ela inne.